Ay teyzem kurban olurum size. Kurban olurum size. Nasıl böyle olur? Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Rabbim sabır ver Rabbim. Rabbim. Oy. Oy. Allah'ım sabır ver. Allah'ım sabır ver. Allah'ım sabır ver.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
İstanbul'a götürün gömeyin.
Helallik alınca
Gömeyin.
Ben bir konum değiştireceğim.
Gömeyin. Gömeyin İstanbul'a götürün.
Tamam. Cenaze namazı şey alacaklar.
Gömesinler. Kurban olayım gel. Allah aşkı için.
Tabii evladımız var, bir de onların babası var. Bunların bu dünya hayatında sabilerimiz ve babalar, merhum ve merhume, mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik ediyor musunuz? Ediyoruz. Merhum ve merhumeye dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Yüce Yaratıcımız hüsnü şehadetinizi, helalliğinizi en güzel şekilde kabul eylesin. Amin. Rahmetiyle, merhametiyle merhum ve merhumeler muamele eylesin inşallah. Şimdi namaza geçelim.
Değerli müminler, ilk önce babanın cenaze namazını kılacağız. Allah için namaza, Peygamberimiz için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetiyle buyurun hazır olan imama cemiyet ediyoruz. Buyurun cenaze namazını kılalım değerli müminler.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Okumuş olduğumuz hatmi şeriflerden, Kur'an-ı Kerimlerden hasılan sevabı yüce dergahında kabul eyle ya Rabbi. Bu dualarımızdan hasılan sevabı sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna, diğer peygamberlerimizin, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebe-i tabiinin, eimmeyi müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Elin bir kaza sonucu ahiret yolculuğuna uğurlamış olduğumuz kardeşlerimizin, çocuğumuzun, kız çocuklarımızın ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Kabrini, kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, acılı ailemize sen sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, uzaktan ve yakından kardeşlerimizin acısını paylaşmak için gelmiş olan bütün misafirlerimizin de ahirete geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bizlere de arkamızdan hayırlı dualar edecek hayırlı nesiller nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Bizlere hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla ya Rabbi. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten, dualarımızı kabul edensin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, acılı ailemize sen sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Rabbim rahmet eylesin.